Kanalımda bugün sizlerle sebze severler için hazırlamış olduğum havuç köftesi tarifini paylaşacağım. İçerisinde herhangi bir kıyma ve et ürünü yok. Malzemeler karşınızda olup açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Önce iri doğradığımız havuçlarımızı haşlamaya bırakıyoruz. Ardından tereyağını ve unu bir sos tenceresi içerisinde kavuruyoruz. Unun kokusu çıkana kadar. İyice kavrulduktan sonra ise soğumaya bırakıyoruz. Haşlanan havuçlarımızı süzüyoruz. Süzdüğümüz havucu da oda sıcaklığında soğumaya bırakıyoruz. Ardından eziyoruz. Kalan malzemeleri üzerine ekliyoruz. Tereyağlı karışım, maydanoz, baharatlar ve yumurta. Eğer kıvamı cıvık olursa üzerine galeta unu ekleyebilirsiniz benim gibi. Böylece şekil vermesi daha kolay oluyor. Avucumuzda yuvarlayıp istediğimiz şekli veriyoruz ve una buluyoruz. Una buluduktan sonra kızdırdığımız yağda güzelce kızartıyoruz ve peçete serili bir tabak üzerine alıyoruz ki üzerindeki yağ katmanı gitsin. Tüm havuç köfteleri bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Ardından istediğiniz sos eşliğinde acı sos, mayonez, ketçap gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.